Devil May Cry iki bin yirmi beş ilginç bir yapım. Bir tarafım oyunlardaki lore'dan çok uzaklaştığı için ister istemez biraz olumsuz bakıyor. Diğer tarafım ise genel yapım kalitesi, fan servisi ve tabii ki bunca zamandan sonra yeni bir Devil May Cry işi olması sebebiyle fazlasıyla heyecanlanıyor. Ama hangi tarafın daha baskın olduğu kısmına girecek olursak onun için yapıma daha derinlemesine bakmak gerekebilir.
What are you doing now?
I work better with music.
Castlevania'nın yapımcısı Adi Shankar'dan bir de Devil May Cry geleceğini öğrenmek tabii ki fazlasıyla güzel bir haberdi. Castlevania'yı yaptığı iki bin on yediden beri ne kadar iyi işler yapabileceğini zaten bilen ve o animasyon tarzını seven biri olarak bu tarz bir kafadan, yani bu tarz bir kafadan bir Devil May Cry işi görmek güzel olabilirdi. Ayrıca Devil May Cry çıkalı bunca yıl olduğundan zaten Devil May Cry tarafında da yeni bir şeyler görmek, yani <laughs> görmeye açtık kesinlikle. O yüzden duyuru da fragman da güzeldi ve herkes heyecanlıydı. Sonra yapım çıktı, izledik ama... Ama bu yapım kitleleri genel olarak ikiye böldü. Dante'nin oyunlarda olduğu gibi güçlü olmadığını, dizinin Dante'ye yeterince odaklanmadığını ve dizinin genel yapısının bilip sevdiğimiz Devil May Cry'dan fazla uzak olduğunu savunup diziden nefret eden büyük bir kitle ortaya çıktı ve sesleri de bayağı yüksekti. Öte yandan genel anime fanları ise güzel animasyon ve fena olmayan bir hikayeden dolayı fazlasıyla memnundu. Ama ben de düşündüm.
I mean, it's all right. Like,
Benim için gayet güzel bir seyir zevki sundu açıkçası. Laf edecekler gelmeden önce baştan da belirteyim. Serideki her oyunu gerek konsollarda gerek bilgisayarda deneyimledim. Hatta beşinci oyunu Steam'de yüzde yüzledim. Tüm kitapları ve çizgi romanları okudum, yan materyalleri tükettim. Hatta üzerine çalıştığım bir buçuk iki saatlik bir lore videosu da var. Bu evrenle ilgili olabilecek her türlü şeyi tükettim ve hepsine aşinayım. Yani bunu daha böyle normal bir açıdan vesaire belirtmiyorum. Yapım iyiydi. D M C'nin oynanışı için burada olsam da yapım gereği, hani kendi yapım gereği her şeyden önce hikayeye önem veriyorum ve bu yapımın da daha baştan canon'la paralel gitmeyeceği belliydi. Yeni olaylar ve karakterler bunu fazlaca belli ediyordu ve bize gösterilenlere göre bu yapım gayet fena olmayan bir iş çıkardı. Ama o yapımın kendisini merak edenler için gelin oraya da geçelim. Karşınızda Devil May Cry. Anime, Dante'nin on sekiz on dokuz yaşlarında olduğu ve daha Devil May Cry dükkanını bile açmadığı, geçmişinden bir haber olduğu, Enzo'dan irili ufaklı işler aldığı, hayatını şeytan avlayarak geçirdiği alternatif bir zaman diliminde geçiyor. Tavşan kılıklı garip bir adam ortaya çıkana kadar da her şey normal gidiyor gibiydi.
Vatikan'a yapılan bir saldırı sonrası tavşan kostümlü adam Sparta'nın kılıcı Forsage'i eline geçirir. Ayrıca adamda Vergil'ın madalyonu da vardır ve eğer Dante'ninkini de ele geçirirse şeytan kapısını açıp bildiğimiz dünyanın sonunu getirebilir. Ama ona ulaşmaya çalışan tek kişi de o değildir. Dark Realm Command veya kısaca Darkcom adı verilen ve şeytanları avlayan bir örgütte Dante'nin madalyonunun varlığını öğrenir ve onlar da Dante'nin peşine düşer. Ayrıca bu ekibin başında ise Mary Ann Arkham veya bizim normalde alışık olduğumuz adıyla Lady vardır. Dante ise her ne kadar fazlasıyla güçlü olsa da bu noktaya kadar hep kendisinden daha zayıf düşmanlarla kapışmasından ötürü başına geleceklere karşı hazırlıksızdır. Ve tüm bu olaylar içerisinde hem kendini hem de ona tanıtılan bu yepyeni dünyayı keşfedecek hem de Amerikalıların özgürlük dağıtma mücadelesine tanıklık edecektir.
Like a superhero. <laughs> Not that I call myself a superhero, but your mom does. <laughs>
Hikaye genel olarak bu. Toplamda dört saat kadar süren bu sezon için fazlasıyla yetebilecek minik bir hikaye açıkçası ve ben yeterli buldum. Eksikleri kesinlikle olsa da Tavşan, Dante ve Lady arasındaki dinamik ve genel hikaye elementleriyle yeterli bir deneyim sunabildi. Ama eleştirenlere de hak verdiğim yerler oldu. Mesaj kaygısı kesinlikle bunlardan biri. Amerikalıların tanrı kompleksi salaklar yerine konulması, yani <laughs> arada komik bulduğum bir olay olsa da abartıldığı zaman hikayeyi biraz zedeleyip biraz böyle o enerjiyi, anlık böyle momentumu kırabiliyor. Sezon finalindeki American Idiot şarkısıyla yaşanan sekansın direkt kendisine herkes kadar sinirlenmesem de, çünkü açık konuşalım yani komikti ve yani Amerikalıların yapacağı bir şeydi. Sezona yayılmış farklı kısımlarla birleşince bu kısım biraz arada fazla gelebiliyor. Diğer bir kısımsa güç dengeleri. Lady normalde de güçlüdür. Evet, hatta yani Dante'nin de dediği gibi dünyadaki en güçlü kadınlardan biridir. Ama burada biraz fazla abartılmış sanki. Daha doğrusu Dante birazcık zayıflatılmış. Bu kesinlikle deneyimsiz ve daha her şeyi yeni yeni keşfeden bir Dante. Ama bu yine de onu bu kadar zayıflatmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Salaklık tamam. O konuda gram bir şey diyemem. Hele hele on sekiz on dokuz civarlarında dizideki çoğu hareketi kesinlikle yapardı. Ama bazı düşmanlara bu kadar kolay yenilebilmesi, hele hele insan olanlara veya Lady'ye biraz fazla olmuş. Bir de bu benim minik sadece sıkıntım. Önemli ve isimli şeytanları özellikle C G yapmaları. Evet biliyorum onları bu şekilde animasyona çevirmek pahalı olurdu belki ama anime bu kadar güzel gözüküyorken o harika şeytanları C G yapmamaları harika olurdu. Bu özellikle bir şikayet değil çünkü kullanım şekilleri fena değildi ve tabii ki savaş sahnelerinin çok daha bol ve hareketli olmasını sağlıyor. Ama yani Castlevania'da o kadar C G I kullanmamışlardı sanki. Ya da ben bilmiyorum, yeterince hatırlamıyorum Castlevania'yı.
Ama şikayetleri kenara bıraktığımız zaman bu yapımın tam bir fan servis bombardımanı olduğunu söylemekte fayda var. Oyunlardaki şeytanları birebir buraya çekmek ve onları biraz daha ilginç şekillerde kullanmak bir yana, beşinci oyunda flashbacklerle anlatılan olayları farklı bir açıdan dinleyebilmek ve tabii ki farklı bir açıdan görmek, öğrenmek, Lady'nin geçmişine gidip belki de zamanında iptal edilen Lady çizgi romanındaki olayları anlatmayı denemek olsun bayağı iyiydi. O konuda kesinlikle Adi Shankar'ı tebrik ediyorum. Cameo'ları saymıyorum bile. Hani zaten tabii ki bazı cameo'lar fazlasıyla belirgin. Düşmanların çoğu farklı oyunlardan, hani C G olanların neredeyse tamamı. Hatta sanırım tamamı, çünkü Plazma yeni ve Plazma diğer oyunlarda yoktu. Buraya özel. Tabii ki şu işte e, Bitki Abla olsun, Cavalier Angelo olsun ki Cavalier diyorlar zaten. Çok böyle dilim dönmüyor şu an ama. Onun dışında işte Agni ve Rudra olsun. Ama onlar dışında bir de ikinci oyundan Lucia bile bir noktada yakalanan avcılardan biri olarak gözüküyor şehirde. Ve onu ilk gördüğümde durdurup cidden o mu diye kontrol ettim. Çünkü Lucia bayağı bir sürprizdi. Çünkü yani Lucia çok böyle umursanan bir karakter değil Devil May Cry canon'ında. Malum hani ikiden sonra bir daha asla gözükmedi. O yüzden yani ne diyeyim, sürpriz. Ve sezon içerisinde gözüküp ikinci sezonun hazırlığını yapan Vergil da aynı şekilde harikaydı. Sezon içerisinde Nelo Angelo olarak gözüktüğünde bile zaten bir şeyler olacağı belliydi. Ama üstüne bir de Vergil haline geri dönüşebildiğini göstermeleriyle durumlar daha bile ilginç bir hal aldı. Yani tam böyle şey gibi duruyor. Sanki zamanında Vergil'ı işte yakalayıp da Vergil'ın kaçması bir yana, Vergil'ı o şeytanlar yakalamış da Mundus onun böyle zamanla beynini yıkamış gibi duruyor. Çünkü normalde bilmeyenler için Vergil o ev olaylarında yani kaçmayı başarıyor. Şeytanları kendi öldürüyor çünkü üzerinde Yamato var. Yamato ile işte güçleri uyanıyor, şeytanları öldürüyor ve ailesinin onu bıraktığını sandığı için yıllarca kendi yaşıyor. Sonra Dante ile savaştıktan sonra şeytan boyutuna düşüp Mundus tarafından yenilip de işte öyle Mundus'un kölesi oluyor. Ama burada olaylar çok daha farklı ilerlemiş gibi duruyor. Sanki dediğim gibi Mundus onu zamanında alıp beynini yıkamış gibi. Ayrıca finalde Dante'nin o şekilde yakalanmasından memnun olmasam da Vergil hepsinin ağzına sıçınca paşa paşa Dante'yi oradan geri çıkarırlar. Ayrıca çok konuştuğum bir konu değil ama burada müziklere de özellikle değinmek istiyorum. Çünkü müzikler burada baya baya hem de baya farklı ve etkili. Yani müzik listesini şöyle bir göstereyim size. Tabii ki buradakinden çok daha fazlası var ama hani fark ettiyseniz buram buram doksanlar sonu iki binler başı kokuyor. Hani özellikle Evanescence olsun, Limp Bizkit olsun, Papa Roach olsun bayağı doksanlar sonu iki binler başı kokuyor. Ve yani gençliğimde az da olsa o kadar şey değilim. Bunları çıktıkları dönem ağır dinleyebilecek biri değildim ama bir noktada tabii ki dinlemiş biri olarak özellikle Green Day'i yeterince. Yani ne diyeyim?
Bayağı tatlı ve hoş olmuş. Albüm, albüm bayağı iyi bu arada. Oturup hani bayağı soundtrack'ini tam tam dinleyecek bir seviyede bir iyilikten bahsediyorum. Ve tabii ki oyunlardan da müzikler var çünkü Adi Shankar zaten zamanında da belirtmişti. Özellikle şu Devil May Cry üçün Devil's Never Cry'ını bayağı milkleyeceğim diye yapmış. Müzikler genel olarak çok iyi. Her yerde farklı bir müzik, her yerde farklı bir şey. Afterlife bayağı iyi olmuş. Evanescence'dan yepyeni bir parça. İşte tabii ki Devil Trigger falan gibi bazı şarkıların veya Bury the Light'ın işte yeni versiyonları, bu Power Glove versiyonu dedikleri parçalar falan da aynı şekilde harika olmuş. Onun dışında da tabii ki yani birkaç parça daha vardı. Özellikle işte American Idiot'tan falan da bahsettim. Onlar da aynı şekilde harikaydı. Her ne kadar insanların Dante'yi çok daha güçlü görmek istemesini, her şeyi yıkıp geçen durdurulmaz bir güç olmasını falan da istemesini anlasam da elimizde çok daha farklı bir dünya varken sunulan hikayeden ben memnun kaldım. Lady'nin bu ibneliği kesinlikle ağır oldu ve dizideki Lady'den soğutan bir hareket. Evet ama normal Lady bir yere gitmiyor ve o değişmedi. Her materyal öncekileri yeniden yazıyormuş gibi şikayet etmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Yani Star Wars canon'ı değil bu. Ama şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmayın. Seviliyorsunuz.